Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dış cephe ısı yalıtım ve mantolama fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. üç santim fugalı mantolama levhası metrekare birim fiyatı kırk beş T L artı K D V. dört santim hazır mantolama levha fiyatı elli bir T L artı K D V'dir. beş santim mantolama levhası elli yedi T L artı K D V. Mantolama malzemeleri fiyatları altı santim için altmış üç T L artı K D V'dir. Tabii ki bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Isı yalıtım mantolama fiyatlarının güncel versiyonu ve size uygun olan e, işte bu tabii mantolama fiyatları çok değişkenlik gösteriyor. Nasıl yaptıracağınız, hangi köpüğü kullanacağınıza dair bile boyadan boyaya da farklılık gösterebiliyor. Yani boya kalitesinden bile ısı yalıtım mantolama fiyatları değişkenlik gösterebiliyor. Çevrenizdeki mantolama şirketleriyle görüşüp eviniz için, daireniz için mantolama fiyatı alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.